Biz Türk milletinin çocukları binlerce yıllık geçmiş tarihimizde devrimlerin çocukları olarak anılırız. Şimdi diğer bir Atatürk devrimi olan saltanatın kaldırılmasıyla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiş Ulu Önder Atatürk. Efendiler, bugün burada Türk milletinin kaderinde bir dönüm noktasını konuşacağız. Bugün öyle bir gündür ki bir çağ kapanmış, bir millet kendi iradesine yeniden kavuşmuştur. O gün Türk milleti kulluğu reddetmiş, özgürlüğü seçmiştir. Asırlar boyu bir ülke sultanların buyruğu altında yaşamıştır. Bir kişi emrederdi, milyonlar susardı. Bir kişi karar verirdi, millet boyun eğerdi. Artık devran değişmişti. Dünya halkların sesini duymaya başlamıştı. Millet kendi kaderlerini tayin ediyor, geleceğini kendi elleriyle şekillendiriyordu. Ve o ses Anadolu'da yankılandı. bin dokuz yüz yirmide Ankara Büyük Millet Meclisi toplandığında milletin kalbinde doğan bir irade yükseldi. O meclis artık halkın sesiydi, milletin nefesiydi. Ancak İstanbul'da hala bir sultan vardı. Bir yanda milletin meclisi, diğer yanda bir taht. İkisi bir arada yaşayamazdı. Ya millet egemen olacaktı ya da milletin sesi yeniden susturulacaktı. Efendiler, tarih bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Büyük Millet Meclisi toplandı. Atatürk kürsüye çıktı ve dedi ki, hakimiyet ve saltanat hiç kimseye ilim icabıdır ki kuvvetle ve zorla verilmemiştir. Bu bir halk değil, bir kuvvettir. Millet bu kuvveti kendi eline almıştır. Ve işte o gün saltanat kaldırıldı. Artık ne bir sultan vardı, ne bir taht, ne de bir hanedan. Artık millet vardı. Ve o milletin adı da Türk milletiydi. O gün devletin sahibi değişti. Tahtın değil, halkın sesi yükseldi. Devletin sahibi halktır, kimsenin aidiyetine giremez devlet.
Saltanatın kaldırılması yalnızca bir yönetim değişikliği değildir. Bir zihniyet devrimidir. O gün Türk milleti dedi ki, ben artık yönetilmek istemiyorum. Kendi geleceğimi ve kaderimi kendim belirleyeceğim. Bu söz bir milletin kendisine özgürlük yeminiydi. Ve o yemin bugün hala bu topraklarda her köşe başında yankılanmaktadır. Efendiler, saltanat kaldırılmasıyla Cumhuriyet'in yolu açıldı. O gün atılan imza yalnızca bir siyasi karar değil, bir milletin şerefidir. Bugün özgürce konuşabiliyorsak, fikrimizi savunabiliyorsak bunu verilmiş olan o karara ve o cesarete borçluyuz. Atatürk bir milletin kaderini tahtın gölgesinden alıp milletin bizzat kendi ruhuna ve kalbine teslim etmiştir. Ve o kalp bugün hala aynı inançla atmaktadır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Saltanatın kaldırılmasıyla doğan bu büyük özgürlük Cumhuriyet'in ilk nefesidir. Ve o nefes Türk milletinin vicdanında yaşamaya devam etmektedir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gerçeğin nabzı halktan, halk için ve halkla birlikte.